Merhaba Serenay Çağan.
Merhaba Fatih Nisan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sıcaklarla uğraşıyoruz.
Evet.
Bir haftalık kısa bir aradan sonra tekrardan Anime Kafası izleyicilerinin karşısındayız.
<laughs>
Umarım sizler de iyisinizdir sevgili izleyicilerimiz. Bugün İzlenir mi serimizde yeni dönem animeler arasında en popüler ve ses getiren yapımlardan biri olan, evet, Frieren'i spoilersız bir biçimde inceliyor olacağız.
Frieren.
Hangi izleyicilere hitap ediyor? Neden bu kadar beğeniliyor? Kimler için sıkıcı olabilir? Hepsine değineceğiz. Serenay Çan, dilersen kısa bir bilgi vereyim, ondan sonra soru cevap şeklinde ilerleyelim. İngilizce ismi Frieren Beyond Journey's End, yani Türkçe olarak Frieren Yolculuğun Sonunun Ötesinde. Mangası Nisan 2020'den beri Weekly Shonen Sunday'de yayınlanan seri, Eylül 2023, Mart 2024 yıllarında ise anime olarak yayınlandı. Animeyi yapan stüdyo Hunter x Hunter, Death Note, One Punch Man, Animatrix gibi başarılı serilerden tanıdığımız Madhouse. Birçok festival ve organizasyonda en iyi anime, en iyi hikaye anlatımı gibi kategorilerde onlarca ödül aldı. Fakat bunların birçoğunu maalesef Solo Leveling'e kaptırdı. Bence Solo Leveling olmasaydı çok daha fazla ödül alabilirdi.
Doğru.
Serenay Çan, direkt soruya başlıyorum. Frieren'in konusu nedir? Veya şöyle sorayım, bu anime tam olarak ne anlatıyor?
Bir grup kahraman 10 yıllık bir yolculuktan sonra bu evrenin en güçlü kötü karakterlerinden biri olan İblis Kralı'nı yeniyorlar. Normalde hikaye burada biter, değil mi?
Evet.
Ama işte Frieren burada başlıyor. Zaten İngilizce başlığı da senin de belirttiğin gibi Beyond Journey's End, yani biten bir maceranın ötesini anlatıyor. Ana karakterimiz elf büyücü Frieren. Tam yaşını kestiremesek de en az 1000 yıl yaşamış olduğunu biliyoruz. İblis Kralı'nı yenen bu ekipte Frieren'le birlikte kahraman Himmel, rahip heiter ve cengaver Aizen var. Himmel ve heiter insan oldukları için doğaları gereği yaşlanıyorlar. Aizen de yaşlanıyor ama bir cüce olduğu için yine yüzyıllarca yaşama potansiyeline sahip. Yol arkadaşları için koca bir ömür sayılabilecek yıllar Frieren'in uzun yaşamında sadece bir an neredeyse. Anime de aslında bu tema üzerinde ilerliyor. Frieren'in herhangi bir şeyi gerçekleştirebilmek için çok vakti var ve bu da doğal olarak bütün hareketlerini ve motivasyonunu etkiliyor. Zaman geçtikçe çevresindekileri tek tek kaybetmeye başlayınca onlarla geçirdiği anların aslında ne kadar değerli olduğunu fark etmeye başlıyor. Yani bu anime bir yolculuktan çok yolculuktan sonra kalan boşluk hakkında.
Peki sence neden bu kadar seviliyor bu anime? Frieren'in güçlü yanları ve onu diğer animelerden farklı kılan yönleri neler?
Ben Frieren'in bu kadar çok sevilmesini en çok Slice of Life kategorisinin başarılı bir temsilcisi olmasına bağlıyorum. Evet, fantastik bir anime ama yaşamdan bir kesit sayabileceğimiz pek çok unsur var. Maceradan çok o macera esnasında ya da sonrasında hissedilen duyguları anlatıyor. Hayatta bazı şeylerin değerini kaybettikten sonra anlamamızdan tutun da bu dünyada kısıtlı bir zamana sahip olduğumuz için bir şeyleri başarma ihtiyacımıza kadar pek çok gündelik hayat temasını işliyor. Bunun yanı sıra hikayenin çok kolay takip edilmesi, rahatlatıcı bir akışı olması ve aksiyon olan yerlerde gayet doyurucu bir görsele sahip olması da animenin popülerliğine katkı sağlayan unsurlardan. Ama burada belirtmek isterim ki My Anime List'te birinci sırada olmasına rağmen kesinlikle ve kesinlikle Fullmetal Alchemist Brotherhood'dan daha iyi bir anime olduğunu düşünmüyorum.
Güncel olmasından kaynaklanıyor.
Bence de. Farklılık konusunda da Shonen dergisinde yayınlandığı için Shonenler arasında sayılıyor, evet, ama alışık olduğumuz Shonen hikayelerindeki gibi bir kötü var, hadi ona karşı birleşelim, güçlenelim ve onu yenelim gibi bir akışı yok. Kahramanlık hikayesinden çıkıp arkadaki duygusallığı vermeye çalışıyor bence. Bir farkı da şu, ana karakterin çok güçlenip diğer karakterlerden çok ayrı bir seviyeye geldiği bir anime izlemiyoruz. Ana karakterimiz Frieren evet çok güçlü ama İblis Kralı'nı kendi ekibiyle birlikte yeniyor. Aşırı güçlü ve öne çıkan bir MC değil, yine ekip olmanın ve arkadaşlığın gücünü izletiyor bize anime.
Söylediğim birçok şeye katılıyorum. Farklılık konusunda benim değinmek istediğim bir konu var. Modern fantastik edebiyatın babası olarak kabul edilen Tolkien'in kurduğu evrende benzerlik gösteren birçok yönü var. Ben Tolkien hayranı birisi olarak bu yorumu yapıyorum. Kendisi de güçlü bir elf olan Frieren karakterini Galadriel'e benzeten birçok izleyici var. Kesinlikle katılıyorum. Fanilere anlamlı gelen birçok duygu ve değerden yoksun veya uzak olması gerçekten de benziyor. Bunun dışında bir başka benzerlik de Hobbit serisinde Bilbo Baggins'in yaşadığı kahramanlık hikayesiyle ileride Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo'nun benzer şehirlerde benzer kişilerle karşılaştığı ve yaşadığı ikinci yolculuk hikayesi. Burada da benzer bir tema işleniyor. Son olarak da yine senin de değindiğin üzere her iki seride de dev güçlere sahip iki elf aslında karanlık güce karşı tek başına savaşabilecek güçte olsa da macera ve kahramanlık hikayeleri faniler tarafından yazılıyor. Hazır bunu konuşmuşken felsefi ve tematik derinlik var mı konusuna girelim.
Teması büyük oranda zaman algısı olduğu için evet derinlik var diyebiliriz bence. Animeyi izleyince ister istemez insanlarla kurulan bağların önemini düşünüyoruz. Pişmanlıkların hayatı nasıl etkilediğini görüyoruz. En önemlisi de bence zamanımızı iyi değerlendirmek üzerine düşünmeye başlıyoruz. Sevdiklerimizle zamanımız varken vakit geçirmezsek sonradan pişman olabiliriz kafasına giriyor insan. Ben hikayedeki iblislerin varlığının da felsefi bir dayanağı olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu öyle olması gerektiğini savunuyorum. Onu artık inceleme videosunda spoilerlar eşliğinde detaylandırmak isterim.
Ben de seninle çok benzer düşünüyorum. Diğer animelerdeki iyilik, kötülük kavramı veya intikam duygusu üzerinden değil, bambaşka bir konu olan zamanın göreceliği üzerinden insanları düşünmeye sevk ediyor. Yani düşünsenize binlerce yıl yaşamışsınız. Hayatınızın kısacık 30-40 yıllık bir döneminde bir insanla arkadaşlık kurmuşsunuz. Kısa bir gelecekte onun hayatınızdan yok olacağını ve binlerce yıl sonra da ne yüzünü ne de ismini hatırlayacağınızı biliyorsunuz. Veya fanileri ilgilendiren büyük bir kötülükle mücadele etmeniz veya birine yardım etmeniz isteniyor. Böyle uzun bir ömürde bu isteği yerine getirmeniz için nasıl bir motivasyonunuz olabilir ki? Biraz önce bahsettiğim gibi Tolkien de elfleri işlerken karakterlerin güçlerinden ziyade daha çok ölümsüzlükleri ve ölümlülerin yaşamlarına bakış açıları üzerinden şekillendirmişti. Bu temayı bir animede izlemek bana açıkçası çok keyif verdi. Peki sence kimler bu animeyi sevebilir, kimler uzak dursun?
Fantastik bir hikayeyi çok aksiyonlu sevenler ya da gerçekten isekai anime fanları Frieren'de birazcık hayal kırıklığına uğrayabilir bence. Beklentileri biraz daha gündelik hislere, gündelik kaygılara, slice of life temasına çekmek gerekiyor. Eğer kendi duygu dünyanızı harekete geçiren şeyleri izlemeyi seviyorsanız keyif alırsınız. Mesela verdiği temaya saygı duymama ve kalitesini kesinlikle kabul etmeme rağmen benim için içinde bir merak unsuru barındırmıyordu. O yüzden ben biraz sadece bitirmek için izledim. Maalesef bir sonraki sezonda merak etmiyorum. Sadece iblislerin varlığıyla ilgili bazı düşüncelerim var. Onlarda haklı mıyım ya da ters köşe mi olacağım diye öğrenmek için sonraki sezonları da izleyebilirim.
Evet, shonen ve aksiyon veya dövüş sevenler için ilk sezonun sonuna kadar pek bir şey yok. Yani bu türü seven insanlar burada birazcık izlemekte zorlanabilirler. Akıl oyunları, plot twist gibi unsurlar ilk sezonda hiç yok. Sıfır. Hani böyle bir beklentiniz varsa uzak durun. Ufak tefek romantik unsurlar yine böyle ufak tefek anime mizahı izlemeyi birazcık keyifli kılıyor diyebilirim. Dinginlik ve Stüdyo Ghibli tarzı hikaye anlatımını sevenler bundan keyif alacaklardır. Fakat tamamen şahsi bir yorum olarak şu eleştirileri yapmak istiyorum. Seninkine benzer bir eleştiri. Bazı bölümler çok tekrar içeriyor. Yani mekanlar, kişiler değişse de aynı mesajı çok benzer olaylar işleyerek veriyor. Bu anlamda benim sabrımı zorlamadı desem yalan olur. Peki animasyon kalitesiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Aksiyon sahneleri biraz az gibi anlattım ama büyücülük odağında bir dünya olduğu için tabii ki çok aksiyonlu dövüşler var. Bu sahnelerin de seyir zevki gayet başarılı. Mangaya bağlı kalınmakla beraber bazı aksiyon sahneleri animede biraz uzatılmış mesela. Mangada çok kısa 2-3 sayfada geçen bir dövüş animede uzun tutulmuş ve çok da başarılı olmuş.
Muhtemelen izlenilebilir kılmak için yapılan bir dokunuştur.
Evet, izlemesi çok minnoş bir anime yani. Sırıtarak izlettiren bir havası var.
Burada kullanılan renk paletleri genellikle pozitif duyguları tetikliyor. Bence o yüzden de birazcık sırıttırıyor diyebilirim. Evet, yan taraftaki görselde de gördüğünüz gibi. Yumuşak ve pastel tonlarda genel olarak çizimler yapılmış. Bu da duygusal ve dingin akışıyla oldukça uyumlu. Manzaralar, şehirler, köyler, kıyafetler ve mekanlar oldukça güzel. Genel olarak aksiyondan ziyade diyalog ve atmosfer ağırlıklı bir hikaye olduğu için zaten güzel olmak zorunda. Ayrıca büyü ve dövüş sahneleriyle ilgili benim eklemek istediğim bir şey var. Sesler inanılmaz. Yani o genel dingin akışla mükemmel bir kontrast yaşatıyor. Beni oldukça etkiledi. Seslere girdim. Oradan hemen müziklere bağlayalım. Müziklerle ilgili ne düşünüyorsun?
Müzikler gayet yerinde. Benim aklım hep Sims Medieval'a gidiyordu gerçi.
<laughs> Güzel, güzel benzetme.
Bestecisi zaten mangayı okuyup hikayenin vermek istediği temayı ya da mesajı anlayıp o hissiyatı veren bir müzik üretmeye çalışmış. Kendisi Twitter'ında böyle açıklamış yani tematik müzik yapım aşamasını. O yüzden hikayeye uygun ve minnoş yine.
Genel olarak değerlendirmemizi yaptık. Son sorum, sence izlenir mi?
Yani Kendi adıma heyecanlı ve izlettiren bir hikayesi olduğunu düşünmüyorum. Ama izlenir mi? İzlenir. Gayet de kolay izlenir. Akar gider yani. Ama My Anime List'te birinci olan bir animeyi izleme kafasıyla izlenirse biraz hayal kırıklığı olacağını düşünüyorum.
Ya fantastik evren sevenler, sakinlik ve dinginlikten hoşlananlar için oldukça keyifli. Aksiyon arayanlar için hiç ama hiç <laughs> uygun olmayan bir anime. Yine de aksiyon sevenlerin ben bir şans vermesini öneririm. Zaten 28 bölüm yayınlandı. Hani kim bilir belki ikinci sezonda ortalık biraz daha hareketlenir. Diyelim ve burada bitirelim. Arkadaşlar, Frieren'i izlediyseniz sizler de bu videoyu izleyip karar vermekte zorlananlara yardımcı olmak adına spoilersız yorumlarınızı videonun altına ekleyebilirsiniz. Eğer anime seviyorsanız, anime seven arkadaşlarınız varsa kanalımızı onlarla paylaşabilirsiniz. Hype'larınızı ve beğenilerinizi bizden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.